Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda topraklama nedir ve topraklama çeşitleriyle alakalı bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. Öncelikle topraklamanın, topraklamanın ne olduğunu açıklayalım arkadaşlar. Topraklama elektrik devrelerinde ve cihazlarda güvenliği sağlamak için yapılan bir işlemdir. Elektrik akımının belli bir yol izleyerek toprağa iletilmesi amacıyla yapılan bu işlem elektrikli cihazların tesisatında güvenliği sağlamak içindir. Tesisat ve cihazların güvenliği sağladıktan sonra oluşabilecek kaçak akımları insanlar için tehlike oluşturabil-, e, potansiyel tehlike oluşturduğunu biliyoruz. Potansiyel tehlike de aynı zamanda önlemek için kullanılır arkadaşlar. Örneklendirmek için size kablo ve priz, e, şeması çıkarttım arkadaşlar. Prizin devre şeması şu şekilde oluyor arkadaşlar. Faz, yani bu kablomuz, topraklama genel olarak, e, dünya genelinde kullanılan kablo renkleridir.